Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konuğu Vento'nun V G on beş F E model kasası. Bu kasanın şimdi detaylı incelemesini yapacağız. Önce kutusundan çıkartacağız. Daha sonra bize neler sunduğundan bahsedeceğiz. İlk başta kutusuyla başlamak istiyorum. Vento zaten çok basit bir şekilde tasarımını kutuya yansıtmış ve daha sonra da pek çok önemli detayı aslında kutu üzerinde sembolize etmiş. Ekran kartı boyutundan tutun da kasanın üzerindeki fan ve özelliklere kadar pek çok şeyi kutu üzerinde belirtmiş. Şimdi isterseniz önce kasayı kutusundan çıkartalım ve daha sonra tasarımsal ve teknik detaylarından bahsedelim. Falçata yardımıyla çok basit bir şekilde hemen kasayı çıkartalım. Şundan da bahsetmek istiyorum. Kutu içerisinde pek çok köpük mevcut. Bu da olası bir taşıma sırasında kasanın açıkçası zarar görmesini engelleyen önemli bir faktör. Şöyle yavaşça ve dikkatlice çıkartalım. Evet, kasamızı kutusundan çıkardık. Şimdi tasarımsal özelliklerini incelemeye başlayabiliriz. İlk başta sizin de net bir şekilde gördüğünüz ön taraftaki üç R G B fan. Bu fanlar kasa içerisinde temiz havayı iletmede oldukça yardımcı olacaktır. üç tane yüz yirmi milimlik R G B fanımız bizleri karşılıyor. Bununla birlikte arka tarafında da yine bir adet yüz yirmi milimlik R G B fanımız bulunuyor. Ben daha fazla fan sayısını arttırmak istiyorum, daha fazla fan eklemek istiyorum derseniz de kasanın üst tarafında yine iki adet yüz yirmi milimlik fan ekleyebileceğiniz boşluk bulunmakta. Dilerseniz yine buraya iki yüz kırk milimlik bir sıvı soğutucu radyatörü de ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde ön tarafa da. Fan demişken şundan da bahsetmek istiyorum. Ön tarafta mesh yani delikli bir yüzey görüyorsunuz. Burası metal ve oldukça şık görünüyor. Bunun en büyük avantajı da içeriye temiz havanın iletilmesi. Ön tarafı kapalı olan kasalarda evet içerisine her ne kadar fan koysanız da hava çekip fanın akışını sağlayabilecek bir delik olmadığı için temiz havayı içeriye aktarmakta zorlanan kasa modellerini daha önce gördük. Burada mesh yapısı sayesinde üç adet fanın içeriye oldukça ferah bir şekilde temiz hava üflediğini görebiliyoruz. Bu da kasanın soğutmasında ortalama on on beş derece kadar etken bir değer olacaktır. Testlerle sabit. Kasanın ön tarafında ise harici birimlere takmak için üç adet U S B'ye yer verilmiş. Bunlardan iki tanesi U S B iki sıfır, bir tanesi ise U S B üç sıfır destekliyor. Aynı zamanda tabii olmazsa olmaz reset tuşumuz. Bir de L E D'lerin modunu değiştirebileceğimiz bir buton bulunuyor. Buradan da yine L E D'lerin modunu ya da renk seçeneklerini değiştirebilirsiniz. Yani böyle karışık yanması benim oldukça hoşuma gidiyor. Adreslenebilir renk ışığı gibi duruyor yani şu an. Tek bir şekilde de atıyorum mavi, kırmızı tarzında statik renkler yapabilirsiniz. Bununla birlikte kasanın üstünde ve altında mıknatıslı toz filtreleri bulunuyor. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde mıknatısından ayırıp toz filtresini temizledikten sonra kasama geri yerleştiriyorum. Bunun da avantajı şu şekilde, şimdi kasalar ister istemez masalarımızın üzerlerinde artık. Çünkü böyle bir tasarımı masanın altında heba etmek istemiyoruz. Ve dolayısıyla da elektronik alet olduğu için çok fazla toz çekiyor. Yaz aylarında camımız açık oluyor, içeriye toz giriyor vesaire vesaire. Şimdi bu toz kasanın içerisine girdikçe biriktikçe bir, bizim kasayı söküp takmamız, temizleme sıklığımız artacak. İki, tozdan kaynaklı bileşenlerimizin performansı düşecek çünkü ısıya maruz kalacaklar.
İşte bu tarz kolay çıkarılabilir, takılabilir filtrelerle bu tozun içeriye girmesini azaltabiliriz ve aynı zamanda rahat bir şekilde çıkartıp temizleyip tekrardan kullanıma sunabiliriz. Kasanın yan tarafı ise cam. Burası plexi veyahut da herhangi bir sac malzemeden değil. dört tane vidayla sabitlenmiş cam bir yan panel görüyoruz. Bileşenlerimizin bu ışıklarla birlikte işte R G B RAM'ler, ekran kartları vesaire bu tarz şeylerle çok daha şık bir şekilde göz önünde bulunmasını ve çevrenizdekilere göstermek istediğiniz takdirde cam panel sayesinde bunu oldukça iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Diskler ve P S U kasanın alt kısmında konumlandırılmış. Hemen en alt kısmında dümdüz bir alan var. Burada güç kaynağımızı, kablolama alanımızı ve takabileceğimiz harici diskleri görebiliyoruz. Ne bunlar? üç buçuk inçlik normal standart sabit diskimiz ve iki buçuk inçlik S S D'ler. Şimdi burada adetlere bakacak olursak iki tane normal disk takabiliyoruz. üç buçuk inç boyutuna ait iki tane H D D takabiliyoruz. iki tane de S S D için destek verilmiş. Onun haricinde tabii M iki takmak isterseniz anakartın modeline bağlı olarak, desteğine bağlı olarak istediğiniz kadar diskini arttırabilirsiniz. Ekran kartı desteğine gelecek olursak iki yüz seksen beş milime kadar olan pek çok güncel ekran kartını kasamız destekleyebiliyor. Kasamızın içerisinde aynı zamanda dahili bir güç kaynağı geliyor. Dahili olması sizi korkutmasın çünkü herhangi bir üçüncü parti bir markanın güç kaynağı değil. Bildiğimiz güç kaynağı üretici markaların olan F S P'nin yedi yüz elli wattlık Hydro K Pro serisine ait seksen Plus Bronze sertifikalı bir güç kaynağı geliyor. Gerçekten seksen Plus Bronze olması çok önemli bir detay çünkü verimlilik bizim için önemli. Elektrik faturalarının belimizi bükmesini istemeyiz. Giriş çıkışlarına bakacak olursak bir adet normal yirmi dört pin anakart güç beslememiz var. iki adet dört artı dört işlemci beslememiz var. dört adet altı artı iki ekran kartı beslememiz var. Yani olası bir S L I yapma durumunuzda çok rahat bir şekilde P S U'nun yeteri kadar besleyecek kablosu içerisinde mevcut. Bununla birlikte zaten kasanın dört tane disk alanı vardı ama güç kaynağında sekiz tane SATA kablosu mevcut. Yani disk harici ekstradan bir şey takmak isterseniz dışarıya bağlantı için yine fazla fazla konnektörde güç kaynağında mevcut. Bu kadar fazla çeşitliliğin olması bir yerde iyi. Çünkü dediğim gibi e, sınırında gitse her şey, yarın bir gün çıkarıp başka bir şey eklemek istediğiniz zaman bu sefer sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ya kasanızı ya da güç kaynağınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Ama elinizde fazla fazla bu imkanlardan olacak. P S U'larda olan pek çok güvenlik sertifikası var. Tabii ki bu P S U'da da bütün güvenlik sertifikaları eksiksiz bir şekilde verilmiş. Bununla birlikte güncel sertifikalardan biri olan N altı yüz yirmi üç altmış sekiz sertifikası da yine bu güç kaynağında bulunuyor. Olası bir güç dalgalanması probleminde ya da voltaj kaynaklı herhangi bir problemde koruma devreleriyle birlikte bileşenlerinizi koruyacaktır. Bu konuda içiniz rahat olsun. Güç kaynağı seçiminde pek çok insan bütçeyi kısmak için daha düşük modelli güç kaynaklarını tercih ediyor. Ama unutmayın ki bütün sisteminizin elektriksel aksamı aslında burada kullanmış olduğunuz güç kaynağına emanet. Dolayısıyla güç kaynağı seçerken kesinlikle hafife almamanız gereken bazı özellikler var. Güç kaynağının bir diğer özelliği ise çift katmanlı E M I filtresi. Peki bu filtre ne işe yarıyor? Çift katmanlı E M I filtresi sayesinde elektromanyetik girişimler azalıyor. Güç kaynağımız daha sessiz bir şekilde çalışıyor. Hem fanda hem de elektromanyetik dalgaların çıkarmış olduğu seste yalıtımı sağlayan bu filtre sayesinde güç kaynağının ve fanın ömrü uzamış oluyor.
Kısaca toparlamak gerekirse kasamız gerçekten dışarıdan oldukça ışıl ışıl parlarken bilgisayarınızı kullanıp gönül rahatlığıyla bileşenlerinizi kasamızdan izleyebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.